Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi arka tarafım bomboş. Çünkü ev değiştirdiğimiz için her şeyi taşıdık. Bir tek bilgisayarı taşımadık. Yarın da bilgisayarı taşımayı düşünüyorum yeni odama. Bugün aslında video çekmeyecektim ama her gün video atacağımı söylediğim için bu şartlarda çekeyim dedim. Yeni bir kulüp açtım. Yeni kulübün şu an birincisiyle maç atacağız. Hadi maça geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar klanın birincisiyle oynayacağım. Bakalım nasıl maçlar geçecek. 23K kupası var. Ama bu sezon ben de 20K'nın üstüne çıkmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Leon kardeş ne yapıyorsun orada? Aha, bu duvarı kırabilir ha. Duvarı kırıp üstüme atlayabilir. Bak bizim yükümüz az diye bizi sonraya bekletiyorlar galiba. Yükümüz az diye. Bu maçlarda genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yükünüz yoksa sizi sona bekletiyorlar. Ki zaten bunun yükü yok, biz bunları rahat rahat keseriz diye düşünüyorlar. Güzel. Buna ben bir tane daha vurursam güzel. İkinci olduk. Buna da şükür. Canım çok az. Hop. Hop. Gelme bu tarafa. Gelme. Penny 10 level olsaydı çok iyi işler başarırdık da. Penny'nin leveli olmadığı için araya gittik be. Uf güzel, bir tane daha öyle vursaydı güzel olurdu ya. Bir tane daha öyle vursaydı arkadaki direkt ölecekti zaten. Hadi bakalım. Ya yine yük vermedi. Yukarıdaki yükü alalım. Bu tarafa gidersek mutlaka adam vardır orada. Güzel. Dynamike. Hop hop hop. Dynamike'ı darlamadı o ateşi. Darlasaydı iyiydi. O yükü de al. Dynamike diyor ki ben nereye atayım? Oradan vuruyorlar, buradan vuruyorlar. Adam mı kesti lan o? Hop. Yetişmedi mermi. Bu sefer yetişir. Yetişmedi. Atışlarım yetişmiyor. Ama şöyle atarsam. Hop. Güzel. Taret var ya, taret deli gibi iş yaptı orada. Benden daha çok iş yaptı. Şu an ellerim tutmuyor ya. Çok fazla bugün ağırlık kaldırdık. Dolabı molabı taşıdık bayağı. Gücüm mücüm kalmadı bugün. Mouse'u tutamıyorum. Tik ne yapıyorsun? Bir tane yedi herhalde Tik. Tik ölür. Güzel. Başka adam var mı burada? Yok. Yükleri alalım.
Oho ho ho ho. Tüm hasarları yedi neredeyse. Sanki şu an maçı biz yönetiriz gibime geliyor ama biraz atak oynamamız lazım. Savunma oynarsak hiçbir şey yapamayız. Ya bu taret bak taret bile neredeyse tek atar. Öyle söyleyeyim. Şu taret bile tek atar. Yani full yapıştırmamız lazım. Güzel. Seri seri. Easy maç. 16 rütbe oldu bu karakterde. Sprout'u da yavaş yavaş kasmaya başlayacağım. Çünkü Sprout karakterini çok seviyorum. Şuraları var ya, şöyle direkt 3-4 yük alırsak var ya, deli dehşet. Sen git, ben direkt bunu alayım. Hatta sana da buradan destek vereceğim. Süper. Bir de bunu alırsak ayrıldık lan. Aslında ayrılmasak daha iyiydi. Güzel. 6 yük mü? Mük başladık bence. O ne lan, yumruk atıyor. O ne oğlum? Oğlum bu kostüm çok güzelmiş lan. Kostüm çok hoşuma gitti. Şunu da şöyle seri bir şekilde kıralım. Bence mük bir kostüm o. Bayağı hoş. Yumruk atıyor ya. Deli çocuk. Pat! Benim atışım değdi. Süper. Seni bir kesek mi, ne yapak ya? Senin kostümünü de sevdim. Güzel. Bir takımı yok ettik. Yine yükleri topladık. Şuralarda adam olmasın da. Tamam. Ortaya aldık. Şimdi bekleyeceğiz. Onlar savaşsın. Ama şöyle şöyle de darlayalım ki sonradan bizi de yemesinler. Hop gel bakayım şöyle. Değmedi lan. Bu değdi. O da değmedi. Bu sefer o da değmedi. Hiçbir değmiyor atışlarıma. Hayır. Ya ölme. Ölme. Ölmedim lan. Ölmedim lan. Yükün faydası. <laughs> Oğlum. Aa, kodu varmış bunun. Kode yazıyor başında. Lan oğlum öyle gelmeseydin keşke ya.
Ah. Alacağımız maçı verdik ya. Nasıl verdik ben anlamadım ya. Bu sefer de güzel yük toplayacağız. Öyle gözüküyor. Güzel. İki yükü aldık buradan. Onu da alalım. Abi şaka gibi. Al onu. Bir vuruşluk canı var lan. <laughs> Aha kaçtı ya. <laughs> Bir yükümüz kaçtı. Burada o zaman o. E nereye gitti bu? Bu kadar hızlı kaçamaz lan. Ulti mi attı acaba? Aha buldum. Buldum. Buldum seni. Aha kaçamazsın diyecektim, yine takıldım. Güzel. Bu sefer öldürdük. Bu sefer kaçamadı. Kaçaman kurtulaman. Kıbrıs polisinden. Ömer niye dönüyorsun lan bize? Zortik Ömer. Burası aslında sıkışıyor ya. Ortaya almak iyidir. At bir tareti, kullan tareti. Ömer de herkese dönüyormuş lan. Tek bize değil, herkese dönüyor. Öyle oyun mu olur? Herkese dön dön. Sonra kupa kastın mı? Ben kupa kastım. Nasıl kastın oğlum? Herkese döndün. <laughs> Öyle oyun mu olur? Hop. Abu ben de öldüm de. Sen o yüklerin hepsini alırsan var ya ölümsüz olursun. Al onları, al al al. Lan al, beni boş ver. Al yükleri. Heh, süper. Al ki sen ölme. Oo, of güzel. Sen öldün. Sen daha kaçaman Kıbrıs polisinden. Lan sen nasıl ölmedin? Öldün. Al o yükü. Sen. <laughs> Tipe bak ya. Kafaya bak. Kaçaman kurtulaman. Of, taret güzel yerde. Onu söyleyeyim yani, taret çok güzel yerde. Lan tarete hasar verme. Tarete hasar verme. Bak. Hop. Lan hata yaptım ama şey değil o kadar. O kadar sıkıntı değil. Ya yine öldük ya. Yine ikincilik. Tüh be. Yine ikincilik. Ama bu da iyi. Böyle böyle kupa kasılır yani. Şu soldaki yükleri almamız lazım. Yoksa yük alamayız. Soldakileri aynen bunları. Ya abi Shelly var ya. Shelly var ya. Shelly'yi aynen o şekilde darlamazsan.
Yok. Yük alamadık bu el. Video çekiyorum ondan mı acaba? Hiç şansımız dönmedi ya. Ya bir iki kere döndü, onu da biz değerlendiremedik. Hop. Kaçama. Kaçamadı zaten. Güzel. İki tane yük getirdi bize. Bu yük getirmeseydi bayağı yükümüz azdı zaten. Güzel oldu. Hadi. Arka arkaya attığımda hiç tutmuyor ya. Kaçaman Ömer. Hep Ömerler denk geliyor bize. Bak. Bak. Işınlanır ha üstüme o benim. Hayır. Oo, 1400 attım. Bir de levelim çok düşük olduğu için az vuruyorum. Yani 5 level mi ne bu karakter? Çok az vuruyor. Bak tik tik sen öldün tik. Tik öldü. O tikin yüklerini kim alacak? Tabii ki biz. Lan ha, biz. Lan biz. Heh. Bana atıyorken sen al onu. Al onu kaç. Şuradan şöyle şöyle onları darlayayım. Gelemesinler. Kaçaman kurtulaman benden. Şimdi. İki taraf, o üstteki taraf aşağı gelirse bizi darlarsa kötü. Hop. Bir güzel darladım ama. Al kafa geliyor. Oğlum kaç k atar acaba bu kafa ya? Öldüm neredeyse lan. Hop. Ya o takımı öldürsenize niye biz ya? Üstteki takım bir yük ya. Güzel. Bizim adam iyi oynadı. Güzel. O bir yüklüler onları darlarsa güzel olur diyecektim. Bize geliyorlar. Hayırdır geliyorsunuz oğlum? Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.